Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Arkadaşlarım, Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye Belediye Başkanıyım. Raportör sanırım İsveç'in ekonomik yapısı refah düzeyinin dışında sosyal medyada bile İsveç'te ne oluyor inceleme zahmetinde bulunmadı. İsveç'in 1950-1980 arası uygulanan asimilasyon programlarıyla 300 binden fazla olan Sami ve Tatarları kısırlaştırma, evlatlık verme, elverişsiz şartlarda gümüş madenlerinde çalıştırma, zorla din değiştirme, zorla isim değiştirme, asimilasyon programlarıyla bugün raporda geçtiği gibi 20 binlere düşmüştür. Uzmanlara göre 1,5 milyon Sami nüfusu olması muhtemeldi, soykırım olmasaydı. İsveç belediyeleri Sami dilinde eğitimi engellemek için ne gerekiyorsa yapmakta, çok az sayıda Sami eğitimi verilmektedir. Gene kendi bölgeleri dışında yerel seçimlerde seçme ve seçilme hakları var. 250 yıldan fazladır hiçbir Sami kökenli politikacı İsveç parlamentosunda asil milletvekili seçilememiştir. İsveç'te tüm seviyelerde seçimlerde bölge ve yerel meclislerinde asil seçilen yedekleri oluyor Laponlar. Gene Sayın Mikaelsson, Sami halkının kendi kendine yönetmek istediğini, bunun için de Sami parlamentosunun yetkilerinin artırılması gerektiğini belirterek İsveç hükümetinin bizi yerli halk olarak tanımasını talep ediyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde geçici üye olan İsveç'in Başbakanı ve Dışişleri Bakanı orada barış ve özgürlük için güzel laflar ediyor, insan haklarını savunuyor. Onlardan hiçbiri bugüne kadar Sami parlamentosuna, Sami halkının meşru ve seçilmiş yöneticileri de görüşmedi diyerek İsveç'in çifte standarttaki tepkilerini göstermiştir. Diğer bir konu, İsveç günümüzde tüm çatışma bölgelerinde silah satmaktadır. Nobel Barış Ödülü veren İsveç'te silah satmak için kanuni bir engel yoktur. En önemli konu, İsveç'te basında otosansür çok güçlü, gizli bir şekilde denetim vardır. İsveç'te gazeteci istediği her şeyi yazamaz, yazsa da basamaz. Büyük gazetecilik ödülü sahibi Emanuel Christensen'e uygulanan sansür, İsveç Gazeteciler Sendikası, Gazete Yayıncılar Örgütü, Avrupa Gazeteciler Federasyonu ve sınır tanımayan gazeteciler tarafından protesto edilmiştir. Yapılan yalan yanlış haberlere tepki veren Sayın Dışlandıktan sonra İsveç'te NATO'ya girmek için hazırlandı. Biraz incelemiş olsaydı raportörler İsveç'te basın özgürlüğü var diyemezdi. Laponlar İsveç'in Kürtleri diyebiliriz. Ben lütfen İsveçli meslektaşlarımdan kendi Kürtlerine sahip çıkmalarını, Türkiye Kürtleri bizim kardeşimizdir. Biz de kendi Kürtlerimize sahip çıkacağımızı buradan bildirmiş olurum. Sanırım tek bu rapora oy vermeyecek kişi de benim. Hepinize teşekkür ederim.